Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yaparım Bilirsin kanalından e, sevgiler, selamlar. Arkadaşlar e, ben aslen Ağrılıyım. Özümüze geri dönme kararı aldık. Birçok arkadaşımızdan, birçok dostumuzdan e, etle ilgili bir tarif istiyoruz dediler. Onun için de e, bugün sizlere Kayseri'nin meşhur bir yemeği var. Pöç kebabı. Yani diğer bir deyişle kuyruk kebabı. Onu yapacağız. Kuyruk kebabı e, ineğin bildiğiniz kuyruğundan yapılmakta ve bildiğiniz üzere etten biraz daha ucuz. Şöyle dışına baktığınızda hem yağlı hem de etli bir e, şey vardır. Dokusu vardır. Bunun en büyük faydalarından bir tanesi kolajen içerir çok fazla. İnsan bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Hastalar, hastalık zamanlarında özellikle çok çok etkili bir ilaç diyebilirim. Şifadır yani. E, bunun öncelikle doğramasını, temizliğini yapacağız. Bir gece tuzlu suda, soğuk suda bekleteceğiz. Kanı pisliği çıkacak, tertemiz olacak. Ondan sonrasında da yemeğimizin yapımına geçeceğiz. Ben zaten kasabıma daha önceden bunu ufaktan bir şey yaptırdım. Kırdırdım kalın olan yerlerini, kesilmesi zor olan yerlerini. Siz de kasabınızdan alırken ya da sakatatçılardan alırken bu şekilde alabilirsiniz. Amacımız bizim burada şu şekilde büyük büyük parçalar halinde oluşturup, yani büyük büyük parçalar halinde pişime göndereceğiz. Güveç tencerede yapacağız bunu. Ayarlayabilirsem ya şeyde yapacağım, e, fırında yapacağım, yani normal şey fırında göndermeyi planlıyorum. Ekmek fırına, taş fırına göndermeyi planlıyorum. Sizlerden ricam bunun e, çok fazla böyle görünmeyen yerlerinde kılı tüyü vardır. Güzelce temiz bir suyla çitileyerek, ovalayarak temizlemeniz gerekir. En büyük sıkıntısı odur. Diğer türlü çok çok lezzetli bir et olacaktır. Kayseri'nin meşhur bir yemeğidir. Kayseri'den e, Gül Ali lakabıyla Ali kardeşime de buradan selam olsun. Onu da bu şekilde anmış olalım. Kuzenim Ahmet Bey, Ahmet Übeyli etle ilgili bir tarif istiyorum demişti. Emre Şanlı kardeşimiz bir etle ilgili yemek yap da izleyelim demişti. Hem etten ucuz hem etten çok daha kıymetli benim gözümde. Tat olarak, lezzet olarak. Bu ortalama şu kadar bir etimiz kırk beş lira civarında arkadaşlar. Etten çok çok daha ucuz ve bununla ortalama dört beş kişilik bir aile çok çok rahat bir şekilde doyar. Şimdi bunların yıkamasını yapacağım. Yıkama yaptıktan sonrasında tekrar görüşelim. Arkadaşlar etimizi güzelce yıkadık. Dana pöçlerimizi, kuyruklarımızı. Bu etin dışı yağlı bir e, şekildedir. Güzelce temizledik. Ama içinde ister istemez bizim gözden kaçırabileceğimiz noktalar olabilir. Ee, onun için bir gece tuzlu suda bırakacağım. Kanlı olan yerlerindeki kanı atması için, içindeki antibakteriyel şeyleri salabilmesi için etlerimizi güzelce yıkadık. Normalde gördüğünüz gibi. Şu küçük parçaları göstermek istiyorum. Bunlarda çok fazla et yoktur. Lakin bunlarda çok güzel kolajen bulunur. Şu iç kısımlarında gördüğünüz kısımlarda. E, zaten yemeği yaptıktan sonra göreceksiniz. Çok güzel bir damak tadı bırakacak bize. Böyle tabiri caizse dudaklarınızda yapıştırıcı varmış gibi dudaklarınız birbirine yapışacak. Değecek yani. Kilitlenecekler. Etlerimizi bırakıyoruz. Şimdi işlemlerini gerçekleştirdim kendilerinin. <clears throat> Bunları tuzlu ve buzlu suda bir gece bekleteceğim. Sabahına da çıkan kanlı suyunu dökeceğim. Döktükten sonrasında bütün işlem tamamlanmış olacak. Eldivenlerimi çıkartabilirim artık. Şöyle dolu dolu iki üç yemek kaşığı tuz, yani üç dört çay kaşığı tuz attık. Şimdi üzerine su alacağım. Buz ekleyeceğim. Ondan sonrasında dinlenmeye alacağım. Buzlarımızı içerisine deviriyoruz. Buradaki amacımız buzdolabında muhafaza edeceğim. Difrize koymayacağım. E, difrizde kalmayacağı için çok da e, buzdolabı derecesinde ette koku oluşsun istemiyorum. Ondan dolayı da parça buzlarımı ekledim. Zaten bu onu belli bir dereceye getirecek. Soğuk bir alana getirecek. Üzerine su ekleyeceğim çıkacak kadar. Kapağını kapatacağım. Dolabımızda bekleteceğim arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Ee, şimdi etimizi dün dinlenmeye bırakmıştık. Biliyorsunuz ki tuzlu suda kanını pisliğini atsın diye. Bugün de güvecimizi hazırlayacağız. Güveçte e, devamını yapacağız yemeğimizin. Ben e, pide fırınıyla anlaştım. Normalde pideci ekmek fırınlarıyla anlaştım yani. E, onlara vereceğim. dört buçuk beş saat kadar bir şeyde pişecek. E, odun ateşinde pişecek. Hafif ateşte. E, ama isteyen olursa kahve gözünde, e, ocağınızın kahve gözünde üç buçuk dört beş saat arasında pişme süresiyle e, pişim sağlayabilirsiniz. Şimdi yemeğimizin yapımına geçeceğim. E, bu yemeğimiz için öncelikle bir tane soğan kullanacağız. Ben soydum, hazırlamak üzereyim. dört beş diş de sarımsak kullanacağım. E, yapımı yapım aşamasına hep beraber geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar soğanları ince değil, çok kalın da değil. Şöyle birer yarım parmak aralıklarla keseceğiz. Bunu alta taban yapacağım. Çok hafif bir şekilde.
Maksadım bu etin kolajeni çıktıktan sonra, yani o lezzetli suyu çıktıktan sonra bunu suyunda pişirmek, çok lezzetli bir tat elde edebilmek. Aynı zamanda merak edenler vardır. Bu pöç eti dediğimiz kuyruk eti çok çok fa-, faydalı bir et normalde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, araştırabilirsiniz. Hastalığa, kemik rahatsızlıklarına, kansere kadar birçok noktada faydası var. Ee, tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Mutlaka bir tadın. Zaten tadına bakınca emin olun hani kuzumuzu aramayacaksınız bu saatten sonra. Hepiniz şeye geçeceksiniz. Pöççü olacaksınız. Dediğim gibi hem kuzu etinden hem normal etten çok çok daha ucuz bir ettir. Hem de besin ögesi, besin değeri olarak çok çok daha kıymetli bir ettir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar te-, ben güvecimi öncesinde yıkadım. Şimdi çok az bir zeytinyağıyla, e, sadece etrafını bu yağlayacağım ki şey olmasın. Şöyle elimle kenarlarına varana kadar çok güzel bir şekilde yağlamanızı istiyorum. Zaten etimiz yağlı bir et. Dış cephesi yağlı bir et. Onun için çok da şey yapmaya gerek yok. Şöyle soğanlarımızı içine yerleştireceğiz. Bunlar piştikten sonra var ya, ilaç olacak, ilaç. Bundan sonra eczaneymiş, doktormuş uğraşmayacaksınız yani. Ben çok ufak bir araştırmasını yapmıştım zaten yemeğimizin. Hani pöç kebabının faydaları nelerdir falan diye. Yani bir ölüme çözümü yok diyebilirim size. Gribe, baş ağrısına, diş ağrısına, her şeye. Zaten et böyle şey şey bir et olacak. Lime lime olacak. Lokum gibi bir et olacak. Şimdi buradaki önceliğimiz arkadaşlar bu madde şeyin, etin çok sıkı bir şekilde yerleştirilmesi buraya. Önceliğimiz o. Çok sıkı ve yan yana böyle dip dibe yerleştirmemiz gerekiyor. Ki dağılacak bu. Çok fazla pişeceği için şeyde, ateşte, odunda dağılmaması lazım. Kendini bırakmaması lazım etin. Şöyle sıkı sıkıya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Resmen böyle kıtı kıtına yerleştireceksiniz hepsini içine.
Çok fazla bir baharat girmeyeceğiz. Sadece tuz kullanacağız bunun içerisinde pişirirken. Soğanımız zaten var malumunuz içinde. Soğanı da sadece hani normalde yapmıyorlar, kullanmıyorlar soğan içinde ama benim tek amacım soğan ve sarımsağı sadece böyle antibiyotik niyetine şöyle aralarına sıkıştırıyorum. dört beş diş de sarımsağım var. Çok küçük dişler bunlar zaten gördüğünüz üzere. Onları da böyle çok küçük küçük yerleştiriyorum. Tamamdır. Arkadaşlar elimde ince çekilmiş kaya tuzu var. Normal sofra tuzu değil bu, kaya tuzudur, bilginiz olsun. O yüzden hani çok şey yapmıyorum. Şöyle bir çay kaşığı tuzumu attım. Tekrar bir yarım çay kaşığı daha ekliyorum içerisine. Hatta iki çay kaşığı diyebilirsiniz bu duruma şu an. Şimdi yapmamız gereken tek şey kalıyor. Ee, içerisine çok az bir su ekleyeceğim. Normalde su eklenmez. Ama ben ne olur ne olmaz hesabına şöyle çok fazla değil, gördüğünüz gibi çeyrek su bardağı su ekliyorum üzerine. Şimdi burada mesele bunun hava almaması arkadaşlar. Yani e, tamamen kapatılması ağzını. Zaten ağzımız şeyimiz var, kapağımız var. Ama öncesinde bir fırın kağıdıyla şöyle şeyini ayarlayıp çok sağlam böyle gelin bohçası yapar gibi kapatacağız bunu. Keza yanlarını gene gördüğünüz gibi kapatıyorum. Kendi buharında, kendi ateşin sıcağında pişecek. Yavaş yavaş şu şekilde kapağını kapattım. Kapağını kapattıktan sonra da alüminyum folyoyla şöyle bir kat Şöyle bir kat. Bu var ya yavru oldu yavru. üç kat komple kendisini gördüğünüz gibi sardık, sarmaladık, hazırladık arkadaşlar. Şu an artık bundan su çıkması, buhar atması ihtimali yok. Sıfır. Her şeyimiz hazır. Bunu fırına göndereceğim dediğim gibi. Şu an saat on iki, e, akşam altı gibi akşam yemeğine hazır bir şekilde gelmiş olacak. İnşallah sizler de geldikten sonra paylaşacağım. Arkadaşlar etimiz dört buçuk saat pişti, hazırlandı fırında. Ee, şimdi geldi. Kapağını mapağını şimdi açtım. Çok güzel görünüyor. İstersen kameraman arkadaşım bir göstersin sizlere. Görmüş olduğunuz etler böyle lime lime dağılıyor arkadaşlar. Alması bile çok zor inanın. Hani böyle tuttuğunuz yerden elinizde kalıyor. Şöyle göstereyim. Yaptığınız zaman eti kemiğinden ayrılıyor zaten otomatikmen. Çok lezzetli bir yemek oldu. Şimdi müsaadenizle tadımını yapacağım. Ee, bir tadına bakalım nasıl oldu, nasıl bitti diye. Tadı tuzu nasıl oldu diye. En altında soğanlar vardı. Soğanlarına ulaşmam için biraz vakit şey yapmam lazım, ayarlamam lazım. Tabii soğanlara şu an ulaşamıyorum en altta olduğu için. Şöyle biraz tadına bakacağım. Hurma gibi olmuş, et dağılıyor arkadaşlar otomatik. Görün bakın yani kendiniz. Tadına bakıyorum müsaadenizle. Bismillah. Yok böyle bir şey. Kesinlikle ama kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyip yapan arkadaşların hepsine şimdiden afiyet olsun diyorum. Ben müsaadenizle devam edeceğim kaldığım yerden. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve e, beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. İstediğiniz yemekler varsa da ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Sizler altında paylaşmaya devam edin. Ona göre yolumuzu izleyelim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.